Herkese merhabalar sevgili dostlar. 29 Eylül 2020 Salı günden piyasaları değerlendirmeye devam ediyoruz. Piyasalardaki sert hareketler devam ediyor arkadaşlar. Özellikle haftaya çok kritik seviyelerden başladık. Kritik dirençler kırıldı. Göstergeler yukarı yönlü döndü. Bunlara değineceğiz. Dolara bakacağız, euroya bakacağız, altın, gümüş, kripto paralar. Hepsini tek tek kısa kısa ele alacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen şöyle kısaca haber akışlarından başlayalım. Koronavirüs salgınında dünyada hayatını kaybeden insan sayısı arkadaşlar 1 milyonu geçmiş durumda. Tabii ki de bunlar ülkelerin açıkladığı resmi rakamlar. Gayri resmi rakamlar çok çok daha fazla. Hangi ülke gerçek rakamları açıklıyor veya da her ülke gerçek rakamları açıklıyor mu? Tabii bunlar şaibe konusu. Yani Brezilya'da, Meksika'da bir insan ölüyor diyelim. Bunlara hepsine otopsi yapılıyor mu? Neyden öldüğüne bakılıyor mu? Veya da ülkeler gerçekten rakamları düşük mü göstermeye çalışıyor? Bunları bilemiyoruz ama bildiğimiz tek bir şey var. Dünyada ölen insan sayısı resmi rakamlara göre 1 milyonu geçmiş durumda. Dünya Sağlık Örgütü 1 milyondan daha fazla insanın ölebileceğini tahmininde bulunmuş arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Niçin önemli bir ayrıntı? Piyasalarda ikinci dalga ihtimalini gitgide güçlendiriyor. Tabii uzmanlara göre hani daha birinci dalga bitmedi. Bunlar birinci dalganın kendi içerisinde oluşan dalga seviyeleri olarak görüyorlar. İkinci dalganın başlaması için öncelikle birinci dalganın tamamen bitmesi gerektiğini söylüyorlar. Tabii bilemiyoruz, biz bu konuda uzman değiliz ama onların söyledikleri bu şekilde. Dünyada virüs maalesef can almaya devam ediyor ve ekonomileri de etkilemeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen DOLAR TL ile başlayalım. DOLAR TL işte dün itibariyle sert ataklar yaptı. 7.70 seviyeleri de geçildi. Bir anda yukarıdaki 7.85 7.86'ya doğru hareketlendi. İşte hafta sonu yaptığımız analizde özellikle başlığı da şu şekilde atmıştım. DOLAR ve EURO konusunda uyarıyorum demiştim. Gerçekten de haftanın ilk günlerinde DOLAR ve EURO özellikle kendini konuşturdu arkadaşlar. Ve maalesef yukarı trend devam ediyor. Şöyle destek seviyelerine bakalım. Bir gerileme ihtimali var mı? Veya işte hangi seviyelere dikkat etmeliyiz? Şimdi dolardaki ara destek hattı arkadaşlar 7.71 7.72'lerden geçiyor. Öncelikle şunu belirteyim. Dolardaki yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Maalesef de devam edecek gibi de gözüküyor. Hani destek seviyelerini niçin veriyoruz? Olası bir olumlu haber akışında gelebilecek açıklamalarda, müdahalelerde test edebileceği seviyeler olarak görüyorum ben. İşte 7.71 seviyesi var. Ana destek hattı 7.55 bölgesinden geçiyor. Dün Twitter üzerinden de paylaştım.
7.55 seviyesinden geçiyor. Yani burası ana destek hattı, en olumlu haber akışlarında karşılayacak biz ilk destek hattı. Hani buranın altına çok fazla gelir mi? Gelirse 7.40 civarları var. Ama yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ben 7.55'in altında çok fazla beklemiyorum. Yani 7.50-7.55 seviyelerini. Çünkü aylık grafiklerdeki kritik seviyelerin üzerine çıktık. Kapanışlar aldık ve maalesef yukarıdaki hedeflerine doğru dolar TL devam ediyor arkadaşlar. Yani destek seviyeleri olarak şöyle 7.71 civarları var. 7.55 ana destek hattı var. 7.55 üzerine kaldıkça benim yükseliş beklentim devam ediyor. Şimdi göstergelerde tabii şöyle günlükten bakacağız. Günlükte hani bakın stokastik RSI tekrardan ala döndü. Histogram çizgileri MACD'de bakın gitgide güçlenmeye başladı. RSI zaten 70'in üzerinde dalgalanmaya devam ediyor. Aylık grafiklerde özellikle bakın güçlü bir şekilde RSI 80 üzerinde dalgalanmaya devam ediyor. Geçmişte 70 üzerindeki her harekette yeni zirveler bulundu arkadaşlar. Dolar TL'de düzeltme seviyelerinde 70'in altına indik. İşte 60'lara kadar geri çekildi. Ama yıllardır da 60'ın altına inmedi. Yani baktığımız zaman halen 70'in üzerinde 80 civarlarında. Yani bu şekilde dalgalanması yeni zirvelerin bize gelebileceğini gösteriyor dolar TL'de. Peki hedef neresi? Yani dolar TL'de bu şekilde destek hatlarını verdik. 7.50 üzeri kaldıkça 8.20 direnç seviyesi var. Tabii yukarılarda daha da büyük rakamlar var ama öncelikle ana destek hattımız 7.50'den geçiyor. Dalgalanmalar olsa da, kısmi geri çekilmeler olsa da 8-8.20 aralığı hedef olarak dolar TL'de gözüküyor. Yani şimdi aylık grafiklerde özellikle bakın ben size dolar TL daha 6 civarlarındayken, 5.80 civarlarındayken böyle bir çanak kulp oluşma ihtimalinden bahsediyorduk geçmişteki videolarda. Belki bir sene oldu. İşte bu çanak kulp oluştu arkadaşlar. Biz bunu bir sene iki sene öncesinden konuşuyorduk videolarda. Yani kısmi geri çekilmeler olsa da ne tür haber akışları düşer bilemeyiz ama gidişat hani burada bir çanak kulp oluşma ihtimali var diye konuşuyorduk. Bir sene iki sene oldu neredeyse. İşte bu çanak kulp da oluştu ve kırıldı arkadaşlar. Hani kısmi geri çekilmeler olsa da maalesef uzun soluklu bir yükseliş trendinin başında olabiliriz. Hemen Euro'ya bakalım. Evet, Euro'da da yükseliş hareketi devam ediyor. Kendini konuşturuyor. Maalesef 9 üzerine çıktık. Tarihi zirvelerdeyiz. 8.70 desteği vermiştik. İşte üzerine kaldıkça 9.20'ye doğru, 9.40'a doğru hedef olarak göstermiştik. Yani oraları bir direnç seviyesi olarak göstermiştik. Yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Hani bir geri çekilme olursa işte 9.03'lerden 9.04'lerden bir destek hattı geçiyor. 10 altında işte 8.85 gibi rakamlar var. Hani çok fazla bir geri çekilme olmayabilir. Yükseliş hareketi 9.20 9.40'lara doğru devam edecek gibi duruyor.
Baktığımız zaman da zaten göstergelerde MACD bakın tekrardan yavaş yavaş güçleniyor burada. Stokastik tekrardan al vermiş durumda. Yani yükseliş hareketi devam edecek gibi duruyor. Hemen buradan ons altına bakalım. Evet, ons altında yükseliş tekrardan bir miktar hani yukarı yönlü hareket başladı diyebiliriz. Şimdi ben bu grafiği 2,5 senedir sanırım videolarda gösteriyorum. Bahsettiğim günlük grafiklerde işte ons altının yükselen kanal içerisindeki hareketleri kimi zaman yukarı seviyeler test edilmiş, kimi zaman alt kısımlar test edilmiş ama kanal içerisinden çok fazla çıkmamış. Ne zamana kadar? İşte bu ilk dalganın başladığı tarihe kadar, işte Mart-Nisan aylarında, 2020 Mart-Nisan aylarında bir anda virüsün Wuhan dışına çıkıp Avrupa'nın merkez üssü haline gelmesiyle, ilk dalganın başlamasıyla bir anda panik satışlarıyla çıkmıştı. Onun dışında çok güzel çalıştı. Yani tekrar kanal içerisinde döndük. Zaman zaman kanalın üst alt kısımları test edildi. Buradan destek aldı. Bakın üst kısma gittik. Tam üstten geri döndü. 2075 civarlarından. İşte burada bir sıkışma hareketi vardı. İşte burada beklentiler vardı. Yani ben burada yukarı kırmasını bekliyordum ama hani şu ihtimalde videolarda konuşuyorduk. 1900'lü seviyeler kırılırsa aşağı doğru kanalın alt kısmı test edilir ama hani buralarında çok fazla kırılacağını düşünmüyorum demiştim. Hani burası kırıldı. Bakın kanalın alt kısmı test edildi. Hani bir gün, iki gün, üç gün destek yaptı. Tekrardan bakın yukarı doğru hareketlendi. Şimdi bu kanal güzel çalışıyor. Bakın buralardan da destek almış. Şimdi buradan da destek aldı. Buna bakarak işte ons altında şunu diyebiliriz. Şurada da bakın bir böyle bir ikili dip yapmış durumda. Ons altın arkadaşlar 1860-1865 desteği üzerine kalktıkça kısa vadede 1900 ile 1915 arasında doğru çıkış hareketi devam edecek gibi duruyor. Yani bakın işte buradan satış yedi. Özellikle şöyle 4 saatliklerde tekrardan bu hareketli ortalamaların üstüne attı. Bakın buraya dokunmuş. Tekrardan alıcılar devreye girmiş. Şuraya doğru, yani şu hareketli ortalamalara doğru gidecek gibi duruyor. Sonra bu hareketli ortalamalar arasında bir miktar sıkışacaktır. İşte yukarıdaki hareketli ortalamalar da kabaca 1900-1915 seviyeleri arasından geçiyor. Bunlar da yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Bunlar da bakın yukarı doğru çıkıyor. Arasında sıkışacak. Yani 1860 üzerinde kaldıkça kademeli olarak 1900 ile 1915 arasına doğru kısa vadeli çıkışın devamını ben bekliyorum. Hemen buradan gram altına geçelim. Bu arada videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız gerçekten çok önemli. Gerçekten de güzel bir ilgi var. Bunların devamını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi gram altın işte bir miktar düştü. Bakın geri çekilmeler fırsat olabilir dedik. İşte nerelere kadar olabilirdi bu geri çekilmeler? 430'un altını beklemiyorum dedim. Özellikle 427.50 gibi bir rakam var ki bu tamamen trendin yani 220 TL'den başlayan trendin ana destek seviyesi benim için.
Hani o rakamların altını çok fazla beklemiyorum demiştim. Geri çekilmeler bir fırsattır. İşte 450, 440, 430 kademeli bir şekilde gelirse ben kendim değerlendiririm demiştim. Nerelere kadar geldik? İşte 450'lere kadar bir geri çekilme yaşandı. Dediğim gibi bir ayağı TL olduğu için çok fazla geri çekilme beklemeyin demiştik. Tekrardan 474'lere geldik. Hani insanlar bir anda ya işte ons altın düştü bak gram altına düşüyor gibisinden olmaya başladılar. Ama bakın tekrardan 475 seviyelerine geldik. Yani bizim 220 TL'lerde verdiğimiz 400-450 hedefi o zamanlar insanlara uçuk geliyordu böyle ya gelir mi o rakamlar falan deniyordu. Şu an o rakamlara inse de fırsat olarak görsek diye bakıyorlar. Bu da altını zaten uzun vadeli yatırım aracı olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Son zamanlarda tabii çok fazla dalgalanma olduğu için insanlar kısa vadede al sat yapmaya başladı. Bir de banka makasları, vergiler vesaire eklenince artık bu al satlar yerine hani al bekleye dönmeye başladı. O yüzden de insanlar artık böyle 5 TL'lik 10 TL'lik düşüşleri çıkışları çok fazla umursamıyor. Daha çok büyük hareketlere bakıyorlar. Şimdi gram altında geri çekilme olursa işte tekrardan 460 desteği var. 458 ana destek hattı var. 465 desteği var. Ama kademeli olarak yükselişin devam edeceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Özellikle bakın 475 üzerinde bir kapanış aldığımız takdirde yeni tepe seviyelerine hazır olun. Yani grafiklerde 485 seviyeleri en yüksek seviye olarak gözükmüş. Hani spot piyasada başka yerlerde daha yüksek rakamlarda fiyatlar görülmüş olabilir ama grafiklerdeki rakamı söylüyorum ben size. 485 rakamı görülmüş. 475 üzerinde günlük kapanışlarda yeni tepelere hazır olalım arkadaşlar. Çünkü teknik bize bunları söylüyor. Hani gram altına bakarsak evet hani günlük grafiklerde bir yükselen kanal içerisinde hareket ediyor. Kanalın en üst kısımlarındayız. Normalde ne beklenir? Kanalın üst kısımdayız. Buralar riskli denir. Ama bir ayağı TL olduğu için, dolar TL yükseliş trendine girdiği için ons altında kısmi geri çekilmeler olsa bile ne oluyor? Gram altın tekrardan yükselmeye devam ediyor. Yani bir iki senede 220'den 480'leri test eden gram altın var arkadaşlar. O yüzden bu hareketlere de hazır olalım. Şimdilik 474.80 seviyelerinde, 475 üstü kapanışlarda yeni tepe seviyeleri gelecektir. Bunu da takip ediyor olacağız. Hemen buradan gümüş dolara bakalım. Çekilişler son hız devam ediyor arkadaşlar. Kazanan abonemize 200 Ripple hediye. Çekilişe katılmak çok basit. Aşağıya bir tane yorum bırakıp videoya da beğeni atarsanız çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Gelecek videolarda çekilişin talihlisini videonun yorumlar kısmında açıklamış olacağım. O yüzden takipte kalmanızda fayda var. Gümüş dolarda çok fazla soruluyordu. Videolarda değiniyoruz. Şimdi gümüş dolar Kaçtayız? 65'lere gelmişiz. Şunu belirttik videolarda. Evet, beklediğimizden fazla satış yedi. Özellikle gümüş tarafı. Hani gram altın tarafı gene beklediğimiz şekilde ilerliyordu az çok. Gümüş tarafı çok fazla satış yedi. Bundan marjin işlemler ve panik işlemlerinden kaynaklandığından bahsettik. Aşağıda 19 dolar seviyesi verdim. Kabaca 19-20 dolar. Yukarıda da 25 dolar. 19-20 doların altını çok fazla inmeyecektir. 25 doların üstüne de kısa vadede çıkamayabilir. Neden? Ne demiştik? Bakın şu günlük grafikte şu hareketli ortalamalar arasında muhtemelen sıkışacaktır hareket dedik. Buraya test etti. Buradan alıcılar geldi. Tam beklediğimiz şekilde arkadaşlar, bakın hareketli ortalamalar arasında sıkışma devam ediyor. Yani 20-25 dolar arası dalgalanma bir süre devam edecektir. Şöyle güçlü bir şekilde 25.20 üzerine günlük kapanış alırsak tekrardan 27-30 dolarlar hedef haline gelecektir. Ama belirli bir süre bu aralıkta bakın dalgalanmanın devam edeceğini düşünüyorum ben. Bunun da bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Hemen buradan gram gümüş TL'ye bakalım. Evet, gram gümüş TL geldik tekrardan kaçtı şu an? 5.97 5.96. Evet, şimdi videolarda hani videolar birbiriyle zincir şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Hani beklentilerimiz her zaman, ben tabii ki riskleri size anlatarak bir de beklentilerimi açıklayarak videoları çekmeye çalışıyorum. İşte diğerleri gibi ne işte şuraya kırarsa şuraya düşer, şurayı kırarsa yukarı gider gibisinden değil de tabii ki de onlar da riskleri açıklıyor. Ben de aynı şekilde açıklıyorum. Ama kendi beklentilerimde yatırım tavsiyesi olmadan cesur bir şekilde açıklamaya devam ettim. Devam da ediyorum. Hani geçtiğimiz videolarda özellikle 3.80-4.20 aralığındayken yükseliş beklentim vardı Haziran aylarında. Çok sert hareketler gelebilir demiştik. Gümüş tarafında kendimin de maliyetlendiğimi söylemiştim. Ve insanlar da birçok insan değerlendirmiştir belki. Bir anda 7'lere gittik, 6.90'lara gittik. Buradan almam demiştim. Şu mavi işte şu kutucuklu bölge gelirse değerlendiririz demiştik. Buraya geldi, değerlendirdik, tekrar gitti. Buralardan almam demiştim. İşte yükseliş bekliyorsun, niçin almazsın diye sorular geliyordu hatta. Çünkü zirvelerde, yani olası bir olumlu haber akışında, olası bir geri çekilmede bir fırsat verecektir mutlaka diye belirtmiştik. O fırsatta işte tekrardan geldi. Hatta altına da geldi. Yani 5.86-20 aralığı diyorduk. 6.50-6.80'lerdeyken onun da altına geldi. Ya gördün mü senin dediğin rakamların da altına geldi denmeye başlandı. Hani 5.40 seviyeleri test edildi. Çok fazla kalamadı. Direkt 5.60'a geldi zaten. Ama genel olarak gene güzel bir analiz yaptığımız düşünüyorum ben. Bu kutucuklu bölge gerçekten kutuyla gösterdiğim bölge gerçekten gene güzel bir fırsat oldu gibi duruyor şimdilik. Baktığımız zaman da hani 5.80 hatta altına da indi. Altına indiğinde şunu da dedik, insanlar ya gördünüz mü biz bildik düşüş geldi, daha da insanları paniklettiler. Hayır, biz bu bir fırsattır dedim özellikle. Gerçekten değerlendirenler olduysa ne mutlu. Şimdi buradan aldığı destekle arkadaşlar 6.20 6.25'e doğru çıkışlar gelebilir.
Gram gümüş TL'de ama burada bir destek hattı var. Yani şu 6.20-6.25 bölgesinde, şu bölgede özellikle 6.25 üzerinde kapanışlar aldığımız zaman işte yeni tepe seviyelerine o zaman hazır olun. Ama 6.25 bölgesinde önemli bir direnç var. Oranın geçilip geçilemeyeceği kısa vadede biraz muamma olsa da, belirsiz olsa da ilerleyen dönemlerde ben oranın da geçileceğini düşünüyorum. Orada bir direnç olduğunu bilin arkadaşlar. 6.20-6.25 bölgesinde. Hemen buradan şöyle Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bu arada kripto para analizlerimiz güzel bir şekilde devam ediyor. Kripto paraları nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz arkadaşlar. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına kendi referans linkimi koyacağım. Oradan tıklayarak benim referans linkimle kayıt olabilirsiniz. TL bazında birçok kripto parayı alıp satabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi Bitcoin tarafı beklediğimiz şekilde ilerliyor. Videolarda hep değiniyoruz. Neler dedik? Aşağıda 9750 10.250 dolar arası. Buraya yaklaştıkça muhtemelen tekrardan alıcılar devreye girecektir. 11.000 11.250 arasından da satıcılar devreye girecektir. Muhtemelen belirli bir süre Bitcoin işte hareketi şu şekilde sıkıştıracaklar gibi duruyor. Yani tıpkı şuradaki hareket gibi. Tabii bu sıkışma ne kadar sürer? Yani kimi zaman bu sıkışmalar uzun sürüyor. İşte sıkışma kırıldı deniyor. Tekrardan hareket yataya bağlanıyor. Hacim düşüyor, volatilite düşüyor. İnsanlar sanki hiç piyasa hareket etmiyormuş gibi düşünüyor. Ondan sonra zaten sert hareketler başlıyor. Bakın şurada mesela hareket bitti dendi kaç kere. Tam yukarı hareket başlıyor denildi. 2-3 hafta daha yatay hareketlerde bulundu Bitcoin. Gene böyle bir süreç olabilir. Ne zamana kadar? 11.250 üzerine günlük kapanış gelirse 12.500, 14.000, 15.000 dolarlar hedef haline gelir. 11.250 üzeri kapanışları takip ediyoruz. 9750 kırılmadıkça da aşağıdan tekrardan alıcılar devreye girecektir. Kırılırsa işte 8500-8800 aralığı var. Benim beklentim hani düştükçe kademeli bir şekilde toplanabilir diye düşünüyorum. Ha 9750 kırılırsa da aşağıda kademe yapmak için mutlaka elimizde bir şeylerin bulunması gerektiği düşüncesindeyim. İlerleyen zamanda 11.200'lerin kırılacağını düşünenlerdenim arkadaşlar. Hemen Ripple'a bakalım. Ripple'da çok soruluyor. Ripple bakın 20-24 sent arası dedik. Son videoda buraya da inmişti arkadaşlar. Fırsat olabilir dedik. Buradan tekrardan nereye gitti? 25 sentlere ateşledi diyebiliriz. Güzel bir fırsat oldu burası. Tabi bu rakamlar birazcık önümüzdeki yükseliş dönemler için alt seviyeler olarak kalabilir. Yani 20-24 sent arası evet güzel bir fırsattı. Bir de şöyle 25 sent üzerine kapanış görsek 27, 28 hatta 30-35 sentlere doğru hareket devam edecek. Tabii ki bu da bir süreçtir. Bir anda olmayacaktır bu hareketler. Zaman zaman geri çekilmeler olacaktır. Ama geri çekilmelerin tamamında bir fırsat olabileceği düşüncesindeyim. Bu arada ZRX de çok fazla soruluyor. Ona da hemen bakalım.
Dün itibariyle ZRX'te önemli bir yol kat edildi. Hemen hemen düşüşün sonlarına gelmiş olabiliriz arkadaşlar ZRX'te. Yani hatırlarsanız TL olarak 2,5 TL civarındaydı. Hareket geliyor dedik. Çok sert. Bir anda nerelere gitti? Yani tam takip edemedim ama 6-7 TL'lere kadar gitti. Şu anda işte o verdiğimiz seviyelerin hala üzerinde ama 3.20 civarlarında geziniyor. DOLAR olarak baktığımızda arkadaşlar bakın burada hareket sıkışmaya başladı. Şöyle bir sert bir düşen vardı. Şöyle bir kama formasyonu olarak da bakılabilir buna. Tam buranın kırılıp kırılmadığından emin değilim. Yani çizgiler hani marjin piyasada hareket ettikleri için tam net çalışmıyor. Ama bu işin sonunda hani geri çekimi bu şekilde devam etse bile bunun bir kama formasyonu olabileceği düşüncesindeyim. Ve buranın kırılımında tekrardan 50, 60 hatta 70 sentlere doğru çıkış devam edecektir. Yani ZRX'te bu süreci tamamladıktan sonra 50 ve 70 sentlerin hedef olabileceği düşüncesindeyim. Çünkü bunun şöyle bir kama formasyonu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Göstergelerde bakın günlükte yavaş yavaş MACD toparladı. RSI yönünü yukarı çevirdi. Yavaş yavaş toparlıyorlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.